Arkadaşlar merhaba. Bugün e, matrislerin tersini bulma konusuna başlayacağız. Matrislerin tersi. Matrislerin tersi. Arkadaşlar matrislerin tersinde e, birim matris üzerinden bulmayı öğreteceğim aslında. Şöyle. Mesela arkadaşlar benim için A matrisim olsun. Buraya e, çizgi çekiyoruz. Buraya arkadaşlar I yazıyoruz. Yani birim matris yazıyoruz. Arkadaşlar işlem yaptık, yaptığımız şeylerle yani satır işlemleri yaptıktan sonra arkadaşlar sol taraf benim için birim matrisi olacak. Bu sefer sağda bulduğumuz şey de arkadaşlar bizim için A matrisinin tersi olacak. Bu, bu bizim için tersi alınacak matris, tersi alınacak matris. Bu benim için birim matris, birim matris. Arkadaşlar işlem yaptıkça biz bu sol tarafı birim matris yapacağız. Birim matris yapacağız. Yapacağız. Ve artık da ne olacak arkadaşlar? Matrisin tersini bulacağız. Arkadaşlar unutmayalım. Bir matrisle matrisin tersini çarptığımız zaman benim için birim matris gelir. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Biz kare matrislerini yani matris çeşitleri öğrendiğimizde ne diyorduk arkadaşlar? Sadece kare matrislerin matrislerin tersi vardır. Tersi vardır. Ve arkadaşlar her devam edelim. Her kare matrisin bakın ters olmayabilir. Olmayabilir. Sebebi de şu arkadaşlar. Yani e, bir matriste ve bu matrisin satırında yani bir satırındaki tamamı tamamı sıfır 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 ise bu üç çarpı üçlük matris için yani iki çarpı ikilikte de iki yani iki çarpı ikide ne olur arkadaşlar? sıfır sıfır ise arkadaşlar tersi olmaz. Ve arkadaşlar en önemlisi bunu bilelim. Determinantı determinantı sıfır ise yani matrisin determinantı sıfır ise arkadaşlar tersi bulunmaz. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bir örnek yapalım. Evet. Örnek diyelim. A eşittir. Ne olsun arkadaşlar? üç, beş, iki, dört olsun. iki, dört matrisi verilsin. Matrisinin matrisinin Çarpmaya göre tersini bulalım. Tersini bul. Sorumuz bu olsun. Şimdi biz ne biliyoruz arkadaşlar? A çarpı A'nın tersi benim için bir matris olarak bilmiyor muyuz? Şimdi iki çarpı ikilik bir matris. Bu iki çarpı ikilik bir matris. I matrisim de iki çarpı ikilik. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Matrisin tersi de iki çarpı ikilik gelecek. A'nın tersi matrisi arkadaşlar şöyle olsun. X, Y, Z, T olsun. Evet. Şimdi çarpalım. Yani şöyle yapalım. üç, beş, iki, dört çarpı X, Y, Z, T. Ne gelecek arkadaşlar? bir, sıfır, sıfır, bir gelecek. Şimdi matrislerde çarpmayı biz bir önceki videolarımızda e, görmüştük. Eğer eksiğiniz varsa o videoları izlemenizi tavsiye ederim. Yapalım. Şöyle. Burası e, üç x artı beş z, üç y artı beş t, iki x artı dört z, iki y artı dört t. Ne yapıyorduk? Satırla sütunları çarpıp yazıyorduk tek tek. Ne geldi arkadaşlar? bir, sıfır, sıfır, bir geldi. Şimdi hepsini tek tek yapalım. Ee, üç x artı beş z eşittir bir. iki x artı dört z eşittir sıfır mı? Hemen şuraya iki ile buraya üç ile, eksi üç ile genişletelim. Ne geldi arkadaşlar? altı x artı on z eşittir iki geldi. Eksi altı x eksi on iki z de benim için abi sıfır mı geldi? Bunlar gider toplama işleminde. Eksi iki z eşittir iki ise z benim için eksi bir geldi. Herhangi bir denklemde koyalım. üç x eksi beş eşittir bir ise üç x eşittir altıdan x benim için ne geldi arkadaşlar? iki geldi. Şimdi diğer işlemi de yapalım hemen. üç y artı beş t benim için sıfır geldi. iki y artı dört t de benim için bir geldi. Ne yapalım? Ee, burayı iki ile genel şekilde burayı eksi üç ile genişletelim. altı y artı on t sıfır mı? Eksi altı y eksi on iki t de benim için eksi üç mü geldi? Alt alta topladığım zaman bu ikisi gider. Eksi iki t eşittir eksi üç ise t benim için ne geldi arkadaşlar? üç bölü iki geldi. T yerine üç bölü iki yazdığım zaman arkadaşlar ee, herhangi bir denklem yazalım. üç y artı on beş bölü iki eşittir sıfır ise y de benim için eksi beş bölü iki gelmiş olur. Şimdi her şeyi bulduk. A eksi bir. Şimdi x'i ne bulduk? iki. Y'yi ne bulduk? Eksi beş bölü iki. Z'yi ne bulduk? Eksi bir. T'yi ne bulduk? üç bölü iki. Demek ki matrisimizin tersini yani A çarpı A'nın tersi eşittir I'yı eşitleyerek bulabiliriz. Bu birinci yolumuz arkadaşlar. İkinci yola geçeceğiz şimdi arkadaşlar. Hemen ona geçelim. Şimdi örnek diyelim.
Örnek dedik. Şimdi ne olsun arkadaşlar? A eşittir bir, üç, iki, beş. Matrisin, matrisin tersini bulunuz. Tersini bulunuz. Şimdi arkadaşlar burada ne yapıyorduk? Şimdi buraya bir, üç, iki, beş yapıyorduk. Hemen ortaya çizgimizi çekiyorduk. bir, sıfır, sıfır, bir. Bu neydi için? Birim matrisi. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Sol tarafı birim, sağ tarafı bulduğumuz sonuçta sağ taraf ters oluyordu. Şimdi birim matrisi ne yapıyorduk arkadaşlar? Burası bizim için sıfır olacak. O zaman şöyle yapalım. Eksi iki tane R bir artı R iki eşittir yeni R iki olur. Yani şöyle geliyor. Şimdi yukarı ile ilgili bir işlem yapmadım. bir, üç, bir, sıfır. Şimdi ben yukarıya eksi iki ile çarptım. Eksi iki, iki daha sıfır mı geldi? üç ile eksi iki çarptım. Eksi altı, beş daha eksi bir geldi. Eksi ikiye bir geldi. Yok, eksi ikiye bir, aynen öyle. Şimdi ben hani e, burası benim için bir matris olması için ben bunu eksi bir ile çarpmam lazım ki burası normal bir gelsin. Eksi R iki benim için yeni R ikim olsun. Hemen yapalım. bir, üç, yukarı ile ilgili hala işlem yapmadım. bir, sıfır, sıfır, bir, ikiye eksi bir oldu. Şimdi arkadaşlar artık buranın yok olması lazım. Ne yapacağım? Eksi üç tane R iki ile yeni R biri toplarsam yeni bir R bire elde etmez miyim? Eksi üç R iki ile yeni R biri topladım. Yani pardon, R biri topladım. Yeni R bir elde ettim. Şimdi sıfır kere üç sıfır, bir daha bir geldi. Eksi üç üç daha sıfır geldi. Eksi altı bir daha eksi beş. E, eksi bir ile üç çarptım. Eksi bir ile eksi üç çarptım. üç. Yukarıya yazdım. üç geldi. Aşağısı ne geldi? sıfır, bir, ikiye eksi bir geldi. Ne yaptık arkadaşlar? Sol tarafı birim matris elde ettim. Sağ tarafı artık A'nın tersini bulmuş oldum. A'nın tersi benim için nedir arkadaşlar? Eksi beş, üç, ikiye eksi bir. Evet. Bir tane daha arkadaşlar örnek çözeceğim. Örnek. B eşittir arkadaşlar. Şöyle gelsin. X üç, beş, X artı bir olsun. Matrisinin matrisinin çarpmaya göre çarpmaya göre tersinin tersinin bulunmaması için, bak bulunmamasını sağlayan diyelim, pardon, sağlayan x değerlerinin x değerlerinin çarpımı kaçtır? Çarpımı kaçtır? Hem şimdi arkadaşlar bir matrisin tersi yoksa neydi arkadaşlar? Determinant eşittir sıfır ise matrisin Tersi yoktur. Matrisin tersi yoktur. Şimdiki hani biz ee, şöyle daha determinanta geçmedik ama iki çarpı ikinin determinantını hemen şurada küçük bir şekilde anlat, anlatacağım arkadaşlar. Yani mesela burası A, B, C, D olsun. Eğer ki determinant A derse bu benim için A matrisi olsun. Şöyle olacak arkadaşlar. A çarpı D'den A çarpı D eksi B çarpı C. Her iki köşegeni çıkarıyoruz. A çarpı D eksi B çarpı C. O zaman yapalım örnekteki verilen soruyu. X çarpı X artı bir eksi üç çarpı beş nedir arkadaşlar? sıfır. İse determinant şey pardon matrisin tersi yoktur. Dağıtalım. X kare artı x eksi on beş eşittir sıfır mı arkadaşlar? Şimdi x'e x olur. Ee, x'e x olur. Şimdi arkadaşlar zaten burayı şöyle yapabilirsiniz. Bakın. Şimdi çarpanlara ayrılmaz. Zaten x değerlerin çarpımı demiyor mu? Biz şöyle iki tane denklemlerde ne biliyoruz? Ax kare artı bx artı c'lerde kökler çarpımı benim için c bölü a değil miydi? Bakın kökler çarpımı ne? C bölü a. Yani eksi on beş bölü birden ne geldi arkadaşlar? Eksi on beş geldi. Yani x değerlerin çarpımı eksi on beş gelir. Bir tane daha örnek çözeceğim arkadaşlar. Son örneğim olacak. Örnek ne olsun? Burası x kare eksi bir olsun. üç olsun. dört olsun. dört olsun. Matrisinin matrisinin tersinin bulunmamasına bulunmamasına neden olan x'ler nedir? Gene aynı şekilde determinant eşittir sıfır ise tersi yoktur. Tersi yoktur. Hemen determinant alalım. dört çarpı x kare eksi bir eksi üç çarpı dört eksi üç eksi üç çarpı dört benim için sıfır dedik. Dağıtalım. dört x kare eksi dört eksi on iki eşittir sıfır mı arkadaşlar? dört x kare eşittir on altı. X kare eşittir dört geldi. Şimdi ne gelir arkadaşlar? X bir iki gelir. X bir de eksi iki gelir. Demek ki matrisinin tersinin bulunmamasına neden olan x'ler x bir ikiymiş. Diğeri de eksi ikidir. Şimdi arkadaşlar iki çarpı matrisin tersini bulmayı öğrettik. iki çarpı ikilik matrislerin nasıl olduğunu öğrendik. Matrisinin tersinin bulunmamasını sağlayan şeyin kuralı determinant sıfır ise matrisin tersi yoktur. Bunu öğrettik. Şimdi arkadaşlar bir sonraki videoda üç çarpı üç matrisin tersi, dört çarpı dört matrisin tersini göreceğiz. Ee, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, kolay gelsin, başarılar.